Bunu ister karıştırın menemen gibi, isterseniz üzerine kapağı kapatın, pişmesini sağlayın. Ben üzerine kapağını kapatacağım. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizin için ta Azerbaycan'dan bir lezzet. Narnumru. Kış aylarının vazgeçilmez yemeği. Buyurun bakalım. Narnumru öncelikle nardan yapılıyor. İkinci malzememiz soğan ve yumurta. Bunların oranlarında değişiklik yapabilirsiniz. Ben iki tane nar, bir soğan, üç yumurta kullandım. Baharat olaraksa zerdeçal, bir çay kaşığı, bir çay kaşığı tuz, bir çay kaşığı kimyon, bir çay kaşığı karabiber, iki çay kaşığı şeker, üç dört yemek kaşığı zeytinyağı. Bütün malzememiz bu. Başlayalım. Öncelikle soğanımızı doğrayacağız. Biraz önce söylediğim gibi soğan da nar da oranları değişebilir. Siz kendi zevkinize göre bunu iki, üç koyabilirsiniz. Yeter ki damağınıza hitap etsin. Evet, soğanımız hazır. Bunu tavaya alalım. Hemen altını yakmayacağım çünkü narları soymam gerekiyor. Ayıklamam gerekiyor. Narımızı alıyoruz. Narımızı ayıklarken öncelikle şu yukarıdan bıçağımızı vuruyoruz. Şu tepesini bir şapka şeklinde çıkarmak için. Bunu neden yapıyoruz? Çünkü narın bağlantı noktaları var. O bağlantı noktalarını görüp bıçağımızı şuralardan sürmek için. Niye buralardan bıçağımızı sürüyoruz? Çünkü bunu bir bütün halde çıkarabilmek için. Ve soğan.
Gördünüz mü? Bu şekilde çıkarabiliyoruz. Bu arada Azeriler kışın gripten korunmak için bunu yapıp kahvaltıda yiyorlar. Kahvaltıyı bırakın, akşam yemeğinde dahi bir ana öğün yemek niyetine yiyorlar. Şimdi soğan ve nar size belki biraz enteresan gelebilir. Belki damağınıza uymaz. Fakat yedikçe alışıyor insan. Bu da bizim mutfağımıza Azeriler tarafından sokulmuş bir yemek. Özellikle kış aylarında dedim çünkü narın ve soğanın besleyiciliği, vitamini B bir, B iki, C vitaminleri açısından zengin. Bunu bilen bilmeyen yok. O yüzden siz de haftada bir defa yemeye çalışın. Faydasını fazlasıyla görürsünüz. Bu arada nereden çıktı diye düşüneceksiniz. Kanallarda gezerken karşıma çıktı. Merak ettim neymiş diye. Yedim, tadına baktım. Evet. Fena bir yemek değil. Hatta Derya Baykal'ın programında da yapılmış. Onu da gördüm. Üzerini süslemek için dereotu, maydanoz kullanmışlar. O da ekstra bir güzellik katmış. Tavamızın altını yaktık. Zeytinyağı kullanacağım. iki üç yemek kaşığı kadar zeytinyağı. İsterseniz tereyağı da kullanabilirsiniz. Sizin zevkinize kalmış. Biraz böyle kendisini bırakmasını bekleyeceğim. Soğanlarımız sarardı. Hemen üzerine narımızı ekliyoruz. Nar yavaş yavaş kendisini bırakacak. Suyu biraz süzülecek. Şunu alalım. Ve ardından yumurtalarımızı kıracağız. Şöyle burada baharatlarımız var. Zerdeçal, kimyon, karabiber, şeker ve tuz. Bunlar özellikle hepsini kullanın. Çünkü zerdeçalın, kimyonun, bunların hepsinin ayrı birer faydası var.
Özellikle zerdeçalın ağrı kesici özelliği, karaciğerin üzerindeki olumlu etkisi, kanser riskini azaltması, bunlar bizim için büyük kazançlar diye düşünüyorum. Aynı şekilde kimyon da faydalarını mutlaka biliyorsunuzdur. Özellikle sindirim üzerindeki insan şeker hastası, diyabet hastaları yani onların üzerindeki etkilerini duymuşsunuzdur, okumuşsunuzdur. Bu arada kullanmış olduğunuz nar sizin damak tadınıza göre ister ekşi ister tatlı kullanın. Ben burada ekşi, ekşi nar kullandım. Evet, bu şekilde ağzını kapatacağım. Biraz suyunu çekmesini sağlayacağım. Narlarımız kendini bıraktı. Suyunu çekti. Artık yumurtalarımızı kırabiliriz. Bunu ister karıştırın menemen gibi, isterseniz üzerine kapağı kapatın, pişmesini sağlayın. Ben üzerine kapağını kapatacağım. Bu şekilde pişmesini sağlayacağım. Oy. Yemeğimiz hazır. Biraz soğumasını bekleyip afiyetle yiyeceğiz. Şimdi tadım zamanına geldi. Soğan, nar, yumurta ve biraz önce saymış olduğumuz baharatlar. Bunların hepsi bizim sağlığımız için olmazsa olmazlardan. Azeri kardeşlerimize buradan selam olsun. Böyle farklı bir lezzet kazandırdıkları için. Hemen tadımına geçelim ve yorumlarımızı bildirelim. Farklı bir lezzet. Denemenizde yarar var. Özellikle ekşi narla çok güzel oluyor. Kışın gripten, soğuk algınlığından korunmaya birebir. Özellikle zerdeçal, kimyon ve nar kansere karşı e, olumlu etkilerini mutlaka duymuşsunuzdur. Denemenizde yarar var.
Evet, bir lezzetin daha sonuna geldik. Böyle güzel videoların devamı için kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Haydi hoşça kalın.